Odanı tanıt bize.
Yataklar böyle.
Burası neresi?
Burası odam.
Odan mı?
Şimdi pijama. Ha. Bak şimdi bak gör. Bak.
Hadi gel başka yeri de tanıt. Burası yatağın değil mi? Tamam.
Burada yağmur yağıyor.
Hadi gel başka yerleri de tanıt hadi. Eymen. Burası neresi? Bu ne? Bu ne?
Dolap.
Dolap mı? Hadi gel tanıt. Kıyafetlerini göster. Hadi kıyafetlerini göster. Oo. Hadi başka yerleri de tanıt. Oo, orada da pijamaların mı var?
Hı hı.
Orada ne var? Çorapların. Başka? Bu ne? Bu da halın mı?
Hı.
Evet.
Bak burada da var.
Evet. Hadi bize bir güle güle yap da bir kapatalım. Olur mu?
Güzel.
Hadi öpücük at bakayım bir. Kanalıma abone olun de.
Kanalıma abone olun.
Videomu beğenin de.
Videomu beğenin.
Sizi çok seviyorum de.
Çok seviyorum.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.